Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü konumuz paralel yüklü levhalar. Paralel yüklü levhalara geçmeden önce aslında bu konudan daha önce görmüş olduğumuz işte elektriksel alan, elektriksel kuvvet konularını hatırlatmak isterim. Orada biliyorsunuz arkadaşlar birim yüke etkiyen e, kuvvetlerden bahsediyorduk ve bu birim yüke etkiyen e, kuvvet de arkadaşlar aslında elektriksel alan şeklinde ifade ediliyordu. Ama artık paralel yüklü levhalarda elektriksel alan düzgün bir elektriksel alan olacak. Yani önceki öğrenmiş olduğumuz elektriksel kuvvet konusuyla aslında daha önce öğrenmiş olduğumuz mekanik konusunu biz bu konuda ne yapacağız arkadaşlar? Birleştireceğiz. O yüzden mekaniği seven arkadaşlarımızın bu konuda zorlanmayacağını düşünüyorum. Çünkü burada sadece kuvvet olarak elektriksel kuvveti kullanacağız. Ve yine yüklü taneciklerin burada elektriksel alan içerisindeki nerede levhalarda ivmesini bulacağız. Arkadaşlar daha sonra e, mekanikteki tüm hareket formüllerini burada kullanacağız. Veyahut da arkadaşlar levhalar arasında iş enerji dönüşümleri yapacağız. E, bu kısa bilgiyi verdikten sonra levhalara geçebiliriz arkadaşlar. Öncelikle paralel yüklü levhalarda birinci size anlatacağım şey arkadaşlar, burada oluşan bir düzgün elektriksel alan var. Düzgün elektriksel alanla başlayalım. Evet, dolayısıyla alt başlığımız düzgün elektriksel alan. Şimdi hatırlayacaksınız, fizikte eğer biz bir şeylere düzgün diyorsak o düzgün değişmeyen anlamında da kullanılır. Düzgün çembersel hareket diyorduk hatırlayacak olursanız. Düzgün çembersel harekette gördüğünüz gibi hızın büyüklüğü ne yapmıyordu arkadaşlar? Değişmiyordu ama yönü sürekli değişiyordu. Ama adına düzgün, yani hızın büyüklüğünün değişmediği çembersel hareket diyorduk. E burada da düzgün elektriksel alan dediğime göre demek ki elektriksel alan büyüklüğü ve yönü burada ne arkadaşlar? Sabit, değişmeyecek. Öncelikle şimdi levha dediğimiz şey nedir? Arkadaşlar birbirine paralel iki tane levhayı eğer bir üretece bağlarsanız arkadaşlar, bakın şu an birbirine paralel ne çizdim? İki tane levha çizdim ve araya bakın bir üreteç bağlıyorum. Artı ve eksi şeklinde bunları ne yapacağım şimdi? Yükleyeceğim. Arkadaşlar buraya artı, buraya eksi üç diyorum ve iki uç arasındaki potansiyel farkı da gençler V olarak alıyorum. Levhalar arasındaki şu mesafeye de arkadaşlar D diyorum. Evet. Şimdi tahmin ediyorsunuz. Fizikte formülleri bulurken arkadaşlar nicelikler ya birbiriyle çarpılıyor ya da birbiriyle oranlanıyor. Şimdi bir kere artı uca, pilin artı ucuna bağlı olan metal levhamız dikkat edecek olursak arkadaşlar artıyla yüklenir. Artıyla yüklenir. Karşısındaki de arkadaşlar ona eşit miktarda dikkat edecek olursanız eksiyle yüklenir.
Eksiyle yüklenmiş olur. Dolayısıyla elektriksel alanın yönünü daha önce anlatmıştık arkadaşlar. Daima nereden nereye doğruydu? Artıdan eksiye doğruydu. Bakın dikkat edin. Burada artıdan çıkıp arkadaşlar şu şekilde eksiye doğru giden neler modelleyebiliriz? Elektriksel alan çizgilerini modelleyebiliriz. İşte bakın burada düzgün bir elektriksel alan oluştu arkadaşlar. Dolayısıyla biz buradaki elektriksel alan yine vektörel olduğu için üzerine ok işareti yani vektör işareti koymak durumundayız. Ve buradaki elektriksel alanın büyüklüğü nelere bağlıdır diye sorarlarsa burada elektriksel alanın büyüklüğü iki şeye bağlıdır. Nedir diye sorarlarsa hocam potansiyel farkla doğru orantılıdır. Evet. Levha arasındaki mesafeyle de nasıl orantılıdır? Ters orantılıdır şeklinde ifade ederiz. Dolayısıyla bakın elektriksel alan potansiyel farkla doğru orantılı, levha arasındaki mesafeyle ters orantılıdır. Şimdi bunun birimini çıkartacak olursak arkadaşlar, elektriksel alanın birimi, potansiyel farkın birimi neydi arkadaşlar? Volt. Peki uzaklığın birimi neydi arkadaşlar? Metre. O zaman elektriksel alanın birimi ne olur arkadaşlar? Dikkat edecek olursanız volt bölü metre olur. Ama hocam biz elektriksel alanın birimini farklı bulmuştuk önceki derslerde. Haklısınız. Orada arkadaşlar dikkat edecek olursak elektriksel alanı aynı zamanda şu formülle tanımlamıştık. Birim yükün üzerine etkiyen kuvvet. Şimdi elektriksel alanı arkadaşlar dikkat ederseniz biz birim yükü yani artı bir birim yükü sıfırla temsil ediyorduk. Dolayısıyla bu bir yük. Onun üzerine düşen kuvvetten bahsettik arkadaşlar. Dolayısıyla bakın burada yine elektriksel alan nasıl bir büyüklük? Vektörel bir büyüklük olarak çıkmıştı. Burada da elektriksel alanımızın yönü olduğu için yine nedir arkadaşlar? Vektöreldir. Yani burada bakın birim olarak aynı zamanda neyi kullanabiliriz? Arkadaşlar kuvvetimizin birimi hatırlayalım. Neydi? Newton. Arkadaşlar yük birimi neydi? Coulomb. Coulomb. O zaman elektriksel alanın birimi aynı zamanda dikkat edecek olursanız arkadaşlar Newton bölü Coulomb'a da neymiş? Eşitmiş. Evet bakın Newton bölü Coulomb'a da neymiş arkadaşlar? Eşitmiş. Gördüğünüz gibi paralel yüklü levhalarda iki tane metal levhayı bir üreteçle yükledikten sonra arada değişmeyen ve değeri V bölü D'ye bağlı olan düzgün bir elektriksel alan bulduk. Hocam nasıl değişmiyor diye sorabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunu bir yine örnek üzerinde açıklamaya çalışalım. Evet, buranın anlaşıldığını düşünüyorum ve geçiyorum. Evet, biraz önceki levhamızı arkadaşlar eşit aralıklara bölmek istiyorum. Söz gelimi Levhamızı dört eşit aralığa arkadaşlar ne yapalım? Bölelim. Ve yine iki nokta arasına V potansiyel farkını uygulayalım. Peki buraya V potansiyel farkını uyguladıktan sonra ne yapmamız lazım? Yine dikkat edecek olursanız artı uca bağlı olan yerin artı yüklendiğini, eksi uca bağlı olan yerin de eksi yüklendiğini söyleyerek buradaki düzgün elektriksel alanı oluşturmamız lazım. Peki biz burada ne yapmaya çalışıyoruz? Biz burada şunu yapmaya çalışıyoruz. Diyelim ki arkadaşlar burada bir X noktamız var. Mesela tam orta noktada bir Y noktamız var. Veyahut da arkadaşlar eksi uca yere, eksi uca doğru olan yerde, yakın yerde de bir Z noktamız var. Buradaki elektriksel alanların büyüklüğünü karşılaştırmaya çalışıyoruz. Biz az önce ne demiştik? Elektriksel alan her yerde aynıdır ve büyüklükleri değişmez. Ama şimdi bunu ne yapalım arkadaşlar? Göstermeye çalışalım. Şimdi dikkat edelim. İki levha arasındaki mesafeyi arkadaşlar biz yine D olarak işaretlersek, aslında dikkat edecek olursanız buraları eşit bölmelere ayırdım. Yani bakın her bir aralık gençler nedir? D bölü dört, D bölü dört, D bölü dört, D bölü dört şeklindedir. E şimdi az önceki formülümüze de geri gidelim arkadaşlar. Bakın elektriksel alan neydi? E eşittir V bölü D idi. Demek ki bir D'ye bir volt düştüğünü söyleyebiliriz. Neden? Çünkü buradan içler dışlar çarpımı yapacak olursak arkadaşlar V eşittir E çarpı D formülünü bulacağız. Elektriksel alanın değişmediğini, her yerde aynı olduğunu söylüyoruz. Sabit olduğunu söylüyoruz. O zaman dikkat edin. Mesafe ile potansiyel fark nasıl orantılıdır? Doğru orantılıdır. Şimdi dikkat ederseniz şuradaki bir D'ye bir volt düşerse o zaman D bölü dörde de V bölü dört düşer. Yani şuradaki eşit aralıklar arkadaşlar sırasıyla bakın V bölü dört, V bölü dört, V bölü dört, V bölü dört düşer. Peki ne yapacağız? Biz şimdi X, Y, Z noktasındaki elektriksel alanları karşılaştırmaya çalışacağız. Karşılaştıralım. Arkadaşlar bakın X noktasının başlangıç noktası dediğimiz artı levha olan uzaklığından hareketle o zaman oradaki oluşan elektriksel alan ya da oradan geçen elektriksel alanı aslında biz E X desek bile, yani şuradaki oluşan elektriksel alan E X olsa bile aslında baştan beri bizim şuradaki E dediğimiz değere nedir? Eşittir. Çünkü şu an dikkat edin bütün noktalardan o değişmeyen aynı elektriksel alan geçiyor. Bu mantıkla da söyleyebilirsiniz. Bakın tüm noktalardan aynı E'nin geçtiğini ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Ama bunu yerine yazalım. Bakın E X gördüğümüz yere ne yazacağız? Bir kere X noktasına göre başlangıçtaki potansiyel farkımız bakın V bölü dört. Mesafede D bölü dört. O zaman biz V bölü dördün D bölü dört oranı şeklinde ifade edebiliriz. Dolayısıyla buradan çıkan sonuç bakın yine V bölü D'dir. Peki Y'yi ifade etmeye çalıştığımızda ne olur? Y'yi ifade etmeye çalıştığımızda Y noktasına göre potansiyel farkımız bakın V bölü dört, V bölü dört daha iki tane V bölü dört olur. Ve Y'nin başlangıcı olan uzaklığı da arkadaşlar iki tane D bölü dört olur.
Bakın sonuç ne çıktı? Yine ikiler ve dörtler sadeleşince yine V bölü D çıktı. Yani her noktada elektriksel alanın aynı olduğuna lütfen dikkat edin. Şimdi geldik Z noktasına. Arkadaşlar Z noktasının elektriksel alanını bulmaya çalışırsak Z noktasının da başlangıçtan ne kadar uzakta olduğunu görüyoruz. üç tane D bölü dört. Ve mesafe olarak bulduk ama potansiyel fark olarak da orada iki nokta arasında üç tane V bölü dört var. Dolayısıyla ben buraya üç tane V bölü dört bölü üç tane D bölü dört şeklinde ifade ettiğimde sonucun yine V bölü dört olduğunu, V bölü D olduğunu ne yapabiliyorum? Görebiliyorum. Buradan da anlaşılıyor ki arkadaşlar o zaman elektriksel alan her yerde aynıdır ve sabittir. Yani değişmez. O zaman ne yapmamız gerekir? Buradaki X, Y, Z noktalarındaki elektriksel alanları birbirine eşit, yani V bölü D şeklinde yazmamız gerekir. İşte bu kadar basit. Şimdi arkadaşlar bir de iki nokta arasındaki potansiyel farktan hareketle bu noktaların potansiyellerini de bulmaya çalışacağız. Yani bakın şu an artıdan eksiye doğru giderken ne oluyor gördüğünüz gibi arkadaşlar? Elektriksel alan değişmiyor ama artıdan eksiye doğru giderken az önce de söyledim arkadaşlar. Tekrar şu formülümüze gidecek olursak arkadaşlar, bakın V eşittir E çarpı D formülünden nokta potansiyel olarak düşündüğümüzde artı potansiyel yüksek, eksi potansiyel de alçak potansiyeldi. Dolayısıyla arkadaşlar burada şöyle bir genel bir ifade, yani şunu söyleyebiliriz. Artı levhadan eksi levhaya doğru gittikçe, bakın artıdan eksiye doğru gittikçe, eksiye doğru gittikçe ne olur arkadaşlar? Potansiyelimiz azalır. Potansiyel, potansiyel azalır. Potansiyel ne olur arkadaşlar? Azalır. Şimdi e, bazen sorularda arkadaşlar e, potansiyelle ilgili olayları ifade ederken şunu yapıyoruz. Levhaların artısını ve eksisini potansiyel fark cinsinden ifade edebiliyoruz. Söz gelimi tekrar bir levha çizelim ve yine bunu eşit aralıklara bölelim. Diyelim ki arkadaşlar birbirine paralel iki tane levhayı çizdikten sonra ben bu araya artık sayısal bir değer vereceğim. Mesela diyeceğim ki arkadaşlar söz gelimi burası altmış volt olsun. altmış volt olsun. Bir de bunun ikinci durumu var. İkinci durumunu da yine benzer şekilde çizmeye çalışacağım. Nokta potansiyelleri birlikte bulacağız arkadaşlar.
Evet, yine buraya altmış voltu bağladığımı düşünelim arkadaşlar. Şimdi biz yine levhalar arasındaki genişliğin arkadaşlar bize D olarak verildiğini düşünelim. Evet, D olarak verildiğini düşünelim. Şimdi az önceki örneğimize gidecek olursak orayı dört eşit aralığa bölmüştük. Bakın yine levhalarımızı dört eşit aralığa bölelim ve her bir araya kaçar volt düştüğünü birlikte bulalım. Arkadaşlar şimdi bakın iki şekilde de ben yine levhaların arasını arkadaşlar şöyle eşit aralıklara bölüyorum. Eşit aralıklara bölüyorum. Evet, bunları eşit aralıklara böldükten sonra arkadaşlar şimdi artı levhadan eksi levhaya doğru giden noktalarımı işaretliyorum. Mesela artı levhada dikkat edecek olursanız arkadaşlar K noktasıyla başlıyorum. Sonra arkadaşlar L, M, N ve P gibi noktalar işaretliyorum. Hocam sen ne yapmaya çalışıyorsun? Nokta potansiyeli iki şekilde de size sorularda karşınıza gelebilir. Bulmaya çalışacağım. Benzer şekilde arkadaşlar burayı da işaretliyorum. Bakın K, L, M, N, P şeklinde işaretliyorum. Şimdi arkadaşlar bir kere potansiyel sorularında <clears throat> bir kere şu artıyla yüklenen yer, bakın yine burası artı işaretiyle yüklendi arkadaşlar. Karşı tarafta bakın eksi işaretiyle yüklendi. Bir kere artı potansiyelimiz yüksek potansiyeldi. Yani burada tüm noktaların potansiyellerine ne diyemeyiz? Eşit diyemeyiz. Ama tüm noktaların elektriksel alanlarını biz ne bulmuştuk? Eşit bulmuştuk. Şimdi dikkat edin. bir D'ye altmış volt düşerse tüm aralıklar bakın D bölü dört, D bölü dört, D bölü dört şeklinde oldu. Yani biz altmışı dört eşit parçaya böldüğümüz için her noktada arkadaşlar dikkat edecek olursanız on beş voltluk bir ne var? Gerilim var. Yani ya da potansiyel fark var. Bu bize şunu söylüyor. Ee, bir kere levhanın eğer siz şu artı ucunu yani burayı altmış volt kabul ediyorsanız arkadaşlar, diğer eksi ucu da sıfır volt kabul ederek bu tip soruları çözebiliyorsunuz. Bakın bu birinci yol. Yani birinci durum. Dolayısıyla şimdi her bir arada ne yapmamız gerekecek? on beş volt elde etmemiz gerekecek. on beş volt. Bakın şuraların her birine kaçar volt düşüyor arkadaşlar? dört eşit parçaya böldüğümüz için on beşer volt düşüyor. on beşer volt düşüyor. Bu şu demek oluyor. Demek ki K noktasının potansiyeli, dikkat edin arkadaşlar. K noktasının potansiyeli eğer altmış volt ise her eşit aralıkta on beşer volt azaltmamız gerekiyor. Yani dikkat edin, K'dan L'ye doğru giderken potansiyelin azalması gerektiğini söylemiştim. Dolayısıyla arkadaşlar o zaman L noktasındaki potansiyel on beş azaldığında L noktasının potansiyelini sorarlarsa arkadaşlar kırk beş volt.
Arkadaşlar bir kez daha on beş azalttığımızda bakın dikkat ederseniz otuz volt M noktasının potansiyeli. Bir on beş daha azalttığımızda bakın N noktasının potansiyeli on beş volt. Bir on beş daha azalttığımızda P noktasının potansiyeli sıfır volt olarak bulunur. Yani dikkat edecek olursanız arkadaşlar her eşit aralıkta potansiyel on beşer volt azalarak ne yapar? Devam eder. Birinci durum buydu arkadaşlar. Şimdi ikincisinde bazen hocam potansiyeli şıklarda eksi vermiş diyor. Doğrudur. Eksi de verilebilir. Arkadaşlar şıklarda potansiyelin eksi verilmesinin nedeni de şu. Şimdi artı uca bağlı olan yer artı yüklendikten sonra eksi uca bağlı olan yerde bakın eksi yüklendikten sonra burada düzgün elektriksel alanlar oluşuyor. Yani yine elektriksel alanlar her yerde aynı. Ama biz şu aradaki altmış volt elde edebilmek için bu defa artı olan K noktasının olduğu levhayı arkadaşlar artı otuz kabul edip yani altmış voltun tam yarısını alıp, evet tahmin ettiniz siz söyleyin. O zaman araya altmış voltluk bir potansiyel fark düşebilmesi için eksi olan yerde arkadaşlar eksi otuz volt olarak kabul etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla burayı da otuz volt olarak kabul ediyoruz. Şimdi burayı otuz volt olarak kabul ettiğimizde az önceki gibi bakın yine ne yapacağız? bir D'ye altmış volt düşerse o zaman D bölü dörde on beş volt düşer mantığıyla hemen buraya arkadaşlar yine on beşer volt düştüğünü söyleyeceğiz. Her eşit aralıklara bakın on beşer volt düşüyor. Dolayısıyla buradaki on beşer voltların aynı zamanda bize şunu hatırlattığını biliyoruz. Bir noktadan diğer noktaya giderken aradaki potansiyel fark kadar ne yapmalıyız? Azaltmalıyız. Yani K noktasının potansiyelini bu defa artı altmış değil de bakın neyle başladık biz? Artı otuz. O zaman K noktasının potansiyelini arkadaşlar artı otuz volt dersek on beş azalttığımızda L'nin potansiyeli artı on beş volt. Bakın orta noktanın potansiyeli bu tip sorularda sıfır oluyor. Bakın artı otuz ile eksi otuzun tam arası arkadaşlar sıfır volt. Yani sıfır volt eksi otuz volttan büyük. Dolayısıyla arkadaşlar M noktasının potansiyeli sıfır volt. Bakın N noktasının potansiyeli eksi on beş volt. Ve dikkat edin P noktasının potansiyeli de eksi otuz volt olur. Hocam şıklarda bazen eksi vermiş. E, olabilir. Demek ki ikinci yolu ne yapmıştır? Tercih etmiştir. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde yüklü taneciğin elektriksel alan içerisindeki hareketinden bahsedeceğiz. Ee, bizi dinlemeye devam edin arkadaşlar.